Asıl konunuz kimya.
Valla şimdi kimya öyle o da değil de şöyle bir üçgen çizersek, köşelerine kimya, fizik ve matematiği kurarsak bu üçgenin orta bölgesi bizim alandır. Yani bir de başka türlü söylersek, şimdi her şey kimyadır. Her şey kimyadır. Hatta toplumsal meseleler bile kimyadır. İnanmazsanız 1000 sene önce Gazali'nin Nizamülmülk'ün Bağdat'ta kurduğu Selçuk başveziri kurduğu medresenin baş müderrisi olan büyük alim Gazali'nin yazdığı 20 cilt kitap var. Adı nedir? Kimya-i Saadet. Tabi bunları bize Türkiye'de öğretmediler. Bundan zaten Hacı Bayram'ın oralardan, sahaflardan birinde daha 40 yaşından sonra bu kitabı gördüm. Baktım, hayretler içinde kaldım. Dillerinde Türkçeden gitme en az 400 tane terim hemen bulursun. Yani Batı'ya bilimi biz öğrettik.